Bugün patates soğan satıyor.
Hadi buyurun.
Patates soğan, patates soğana gel. Patatese gel soğana.
Hadi başkanım bitir galiba.
Patatese gel, patatese.
yirmi lira amca.
Çok bağırıyor ya.
Vallahi soğanın kokusunu özledik, soğanın kokusunu. İndirim yaptık bugün, indirim. beş lira, beş lira.
Al dayı. Sağ ol.
Tamam mı?
Soğanın kokusunu özledik, soğanın. Arkadaşlar sesleniyorum. Soğanın kokusunu özledik.
Doğru dayı başkanım.
Artık geliyor gelmekte olan.
Dayı yeter mi? elli lira bu.
Arkadaşlar soğanın kokusunu özledik.
Borlu bura. Bir de ekmek koyalım başkanım.
Soğanın kokusunu özledik.
Efendim?
Tut tut.